Logo yüklerken dosyalar U S B'nin içine giriyoruz. U S B'nin içinde gördüğünüz gibi New Boot Logo diyor. Bunun üstüne basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Cihazın içinde, yani S D kart bölümüne aşağı kısımdan yapıştırıyoruz. Bu işlem bittikten sonra normal logo ayarlarına girdiğimiz zaman logolar dökülecek önümüze. on altı on yedi diyoruz. Logo diyoruz. Boot logo diyoruz. Şu an cihazımız Volkswagen. Bunu Volkswagen logosu yapacağız. Buna basıyoruz. Aşağıda yazı çıkana kadar bekliyoruz. Eğer beklemezseniz, çıkarsanız, fişi sökerseniz, e, logo yarım çıkıyor. Olmuyor o zaman da. Şu aşağıda bir yazı çıkana kadar şu an o logo olayımız bitmiştir. Cihazı söküp taktığımız zaman logo kendisine geliyor. Bu şekilde.